Şimdi bu yeni mod geleli kaç gün oluyor?
beş gün abi.
Ee, be beş değil ya.
beş gün oldu mu?
<chuckles> Yok abi olmadı.
beş olmadı abi.
Kaç gün oldu?
üç falan. iki üç.
üç gün. Oğlum saçmalama, en az dört gün oldu ya.
Evet.
dört ol dört o zaman.
En az dört gün oldu, saçmalıyorsun ya.
Tamam dört. dört.
dört gün kaç saat yapar?
kırk sekiz.
Bu oğlanda bir şey bozukluk var. İbne mi nedir?
kırk sekiz iki gün oğlum, senin ben
iki gün olmadı.
kırk sekiz mi?
matematik hocanı tüküreyim.
Pardon.
<laughs>
Sen ma sen
Pardon pardon.
Durdu durdu.
Suriye'ye dön!
Pardon pardon.
Suriye'ye dön!
Pardon abi pardon.
<chuckles> Şey çok komik.
Beynim ya abi.
Durdu durdu kırk sekiz. <chuckles>
Uykus, uykusuzluktan abi.
Durdu durdu. kırk sekiz. Kaç saat yapıyor Bulut?
Altı.
doksan altı.
Şu anda saat kaç?
doksan altı. doksan altı abi.
beş. altı olacak.
doksan altı olduğu süre gece on iki idi. Yani artı dört yüz saat.
Oh.
Bir hilecinin yeni güncellemeye uygun hile yapması için yeterli bir süre dostum.
<chuckles> Yeterli fazla bile.
Hadi onların içinden geçelim. Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz gibi en son eski güncellemede yapmıştık canlı hile banlamayı. Şu anda dostlar yeni güncellemede ilk kez yapacağız. Ve şöyle ki yeni mod hile yapmaya aslında çok müsait bak düşündüğün zaman. A olaylarından bir şeyler olabilir. Trenle ilgili bir bug'lar bir şeyler olabilir. Saçma sapan şeyler görebiliriz dostlar. Çok merak ediyorum nelerle karşılaşacağımızı. Lafı uzatmak istemiyorum dostlar. Bu seri çok seviliyor, çok beğeniliyor. Bunu biliyorum. Bunun için teşekkür ediyorum. Başlamadan lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Bunu hatırlatayım lütfen. Bunu duyup like atmıyorsanız üzülürüm.
Ayıp. Ayıp.
Üzülürüm. Evet, beni üzersiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden.
Üzmeyin.
Elinize emeğinize sağlık diyorum ve başlıyorum. Evet. Bak şu sağ, sağdaki, evet, sağdaki hile olabilir mi?
Abi çok komik şeyler görebiliriz bu arada.
Bu biraz şey.
O hile gibi gidiyor evet.
<laughs> Aha.
Bir havada.
Toki mi? Aa, Toki.
Aha.
Hile çok hızlı.
O oyun bitmiş.
Toki lan. Vallahi Toki arkadaşlar. Toki.
Baksana böyle şeyler izleyeceğiz ya. Çok zevkli olacak.
Aa, evet harbiden ha. Mekaniksel olarak da izlemesi çok keyifli olur ha bunu.
Evet abi. Aha.
Ne oluyor?
üç kişi var orada.
Lan arkanda araba.
Onlar da uçuyor bak. O. Ne oldu?
Niye A K'yi çek?
Niye evet? Niye arkaya çekti o?
Kulaklık kullanmıyor bu arada. Arabayı yani ısrarla duymadı biliyor musun arabayı? Acaba şeyi düzeltmişler midir lan, isim gösterme şeyini?
Kullanmıyor abi. Sanmıyorum ya.
Yok abi ya.
Onu kasıtlı kaldırdılar.
Oğlum düzeltmiş olabilirler bu arada, bak söyleyeyim.
Olabilirler mi?
Bence düzeltmiş olabilirler, dur bakalım.
<chuckles>
Evet, tekrardan Erangel'dayız dostlar. Rank gelmesiyle birlikte herkes Erangel'da yeni modun tadını çıkartıyor. Bize öyle geldi.
Keyifli keyifli oynuyorlar şu anda.
Güzel bir drift geldi.
Adam drift yapmadan duramıyor.
Keyifli keyifli oynuyorlar ki keyiflerini kaçırmaya geldik. Yeni Royal Pass'ı açmışız. Evet, izliyoruz. Oha, yeni Royal Pass'taki
Araba sıkıyor.
on iki kill'i var bu arada.
P, P doksan'ı da almış bu arada bak.
Almış abi.
Direkt seviyede kasmış vallahi, helal olsun.
A, araba geldi.
Aha, o ne? O da driftle geldi.
Ha?
Lan ne oluyor?
A! Şey var elinde.
Lan bu neydi lan?
Ne oldu abi? İnmedi bilmem ne bir şeyler.
Burada ne oldu?
Çok garip bir şey oldu burada.
Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
<chuckles>
Hiçbir şey anlamadım şu an burada ne yaşanıyor. on üç kili var bu arada. İyi kill sayısı var.
On ikisini de yukarıdan almış abi.
Şöyle bir tren fight'larına falan denk gelmez miyiz ya acaba, keyifli tren fight'ları?
Ge geliriz abi geliriz. Çok garip şeylere denk geleceğiz. Titan kovalamaları falan.
Gelebiliriz. Aa bir dakika bak, on üç kill bunda var ama bak kill birinciliği bunda. Lan demek ki bir numara kaç kill almış? Anladınız mı demek istediğimi?
Evet, e anla anladım, anladım abi.
A, evet ben bunu evet ben bunu bir sanıyordum.
Yok, bu dört numara arkadaşlar bu.
dört, dört bu.
Oha!
Oha, o adam da o zaman var mı on altı on dört?
Oha kaç lan, takımca kaç kill çıkarttınız siz?
A, adam var buradan alışveriş yapıyor.
Aa, duymuyor mu? Soslu adam var.
Duymuyor galiba.
Lan bu ne?
Duymuyor, görmüyor da.
Ve vuramadı rakip bunu.
Yanlışlıkla zıpladı galiba oradan bir de üstüne.
Evet, evet yanlışlıkla animasyona girdi. Şöyle bir duyurumuzu atalım bakalım.
Aha.
Direkt atladı.
Aha. Aha.
Ne oluyor lan?
Şeyi açacak galiba.
İyi açmıyor arıyor.
<laughs>
Evet.
Ya çıkmıyor ya.
A, düzeltmemişler ya. Direkt inmesi çok komik. <chuckles> Direkt indi ya adada. <chuckles> Direkt indi. Bak nasıl mutlu oldu.
Abi bu şey oha beni izliyor şu an milyonu falan abi bu.
<chuckles>
<laughs> Kardeşim.
Düzeltmemişler ya.
Kardeşim keşke nickini görebilsem ya. Vallahi selamlar, merhaba. Arabadan inişim beni benden aldı ya, yemin ederim.
Direkt
Bu şu an şey
<laughs> Abi direkt
indi abi direkt.
mutluluk abi bu arada.
eli frenini çekti, onu gördünüz mü?
Evet, evet.
Evet, evet, direkt el attı oraya. Bak.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor abi emoji yapıyor sana.
Hare hareket yapıyor sonra. <chuckles>
<laughs>
İsmini yazsana mermiyle sadece.
Görmüyoruz ki, keşke görsek. Ya şunu kaldırmaları var ya, çok uyuz oldu ya. Valla belli ki dünkü Royal Pass videomuzdan Royal Pass'ı beğenmiş ve hemen setleri almış.
Evet. <chuckles>
Yani kardeşim çok memnun oldum ya. Keşke ismini görseydik harbiden. Ne yapıyorsun sen ya?
Hocam mutluluktan bıraktı abi.
Bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Şey, senin videonu izlemeye gitti.
<chuckles> Kanala girdi bakıyor.
<laughs> Şu an belki de yayında mıyız diye falan kontrol ediyordur.
<chuckles> Evet.
Evet olabilir.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Tek butonla oyuncuyu <laughs> deaktif bıraktım, şu anda oynamıyor. <laughs> Oyuna nasıl? De, oyuna müdahale yok diyorlar dışarıda.
Oyuna müdahale ediyor.
Bak şimdi şov yapabilir abi. <chuckles>
E, seyredelim bakalım.
Bence hile değil abi. Senin izleyicin hile kullanmaz.
Bence de, bence de. E, daha önce denk geldik bu arada hem izleyicim olup hem hile olanı ama umarım bu
<chuckles>
O, o senin izleyicin değil abi.
öyle değildir.
<chuckles>
Olabiliyor, olabiliyor. Çürük yumurtalar olabiliyor.
Abi bunun az önceki az önceki hareketten sonra hile olma şansı yok zaten ya.
Değil mi?
Ya şey abi mikrofonu açtı.
Duymadı, vuramadı. <chuckles>
Mikrofonu açtı gidiyor.
Evet, bu arada kulaklık kullanmıyordu galiba ha orada.
Evet.
Harbiden kulaklık kullanmıyor.
Evet. Dibindeki adamı duymadı.
Kardeşim seni seviyorum, hoşça kal.
Çok iyi ya. Direkt iniyor ismi görüyor iniyor bak.
Abi çok iyiydi. Direkt el freni çekti saniyede.
Ada adam ya.
Oo.
Aha mumya.
Bizi bak gece gece mutlu etti sabah sabah.
Oo. Harbiden erkekler arkadaşlar nasıl mutlu? Anana ne oluyor oğlum burada?
Ne oluyor? Halay çekiyordu biri.
<laughs> Oğlum o niye peki ninja gibi atladı, onu gördünüz mü?
<chuckles> Niye halay çekiyordu bu? Evet. <chuckles> Halayla başladı.
Alo.
Yalnız halayın gücünü gördün mü düşmedi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yanarak çıktı halay. halay.
Aa bu ne oğlum, herkes al.
A!
Lan alt var, alt var, sağ var, sağ var, sağ var, sağ var.
Halay başı bir şey olmaz ona. <chuckles> Olmadan. Abi adam alevlerin içinden çıktı.
<laughs> Kendini
Çok iyiydi o.
A, bayılmış o.
tren yoluna atıyor.
<chuckles> İntihar edecek. Yapma dur.
<laughs> Aa.
A, fight çıktı bu ara. Bu halay,
Aa,
A, adam görevi
halay başı onu da vurdu.
oğlum adamın bütün takımını vurdular lan.
üç attı.
Adamın bütün takımını vurdular arkadaşlar.
Vurdu o kimse o.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kart görevi ilerlemesi ne ya? O benim için mi diyor onu?
Sana dedi galiba.
Ben görmedim.
Lan yeni...
Çok güzel maç bitti abi.
Win geldi. Win geldi abi.
Bir şey soracağım. Kart görevi falan filan bir şey. Lan tam sonuna yetiştik. Kart görevi bilmem nesi falan diyordu. O ne alaka ya acaba? Bak şimdi, şimdi bir daha çıkacak arkadaşlar muhtemelen. Bak burada diyor ki kart ön izleme sayfasından arkadaşlarına kart hediye et.
Doğru.
Lan bu ne demek ya?
Artı ya.
Abi o şey ya.
<unintelligible>
Oyuna girerken kartlar çıkıyor ya.
Kartal sistemiyle ilgili bir şey değil yani değil mi?
Onunla alakalı.
Onu öğrenmeye çalışıyorum.
E, yok yok.
Tamam.
Yok değil abi.
He.
Duo rank kasılıyor arkadaşlar burada, haberiniz olsun değil çünkü. Burada şu anda duo rank kasılıyor dostlar.
Çantayı çok seviyorum ben bu arada ya.
Bu çanta güzel.
Kullanıyorum zaten. <chuckles>
Bu çanta güzel. Bunun seti de güzel. Bunun uzisi de güzel. Bu çok güzeldi. Genel olarak süperdi arkadaşlar bu nihai set.
Evet.
Sol taraf iki. Oynamayayım dedi oraya. Silahlar milahlar desen. Orada kimse yok ama.
Bayağı safe oynuyorlar şu an.
Duyurumuzu atalım.
Şu an şey değil mi? Fight'ı bırakıp ulan
<laughs> Sağ birisi düştü. Tamam ya, bu adamlar rank kasıyor ya. Bu adamları ben saldım. Evet. Oha, yirmi üç kill.
Oo yirmi üç kill.
Oha.
yirmi üç kill.
Oo.
Angel çok iyi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, heyecanlı maçlar geliyor. Maskarası var bu arada.
İleride adam var. otuz bir kill'i var abi maskarayla.
Aa bir de rankın ilk günü bugün.
Aa, nasıl?
Aa, otuz bir kill nasıl var?
Nasıl maskarayla otuz bir kill alıyor?
yirmi üç kill almış zaten şu an bu
Yeni almıştır filan
Lan zaten
maçta.
abi.
zaten yirmi üç kill şimdi almış.
Şu an <unintelligible> nasıl sövüyorlar abi.
Çok enteresan bu şu an bu. <chuckles>
Aa, çok garip gerçekten. Maskara... Aa, bunu maskara yeni ona basmış
Oha!
Yeni çıkarmış abi.
olabilir mi? Yok, yeni
Evet.
Olabilir.
çıkarmış olamaz oğlum. Maskara gitti de. Tam yeni...
Yeni açmıştır o şeyi.
Galiba az önce geliştirmiş, o şeyi açmış ve oyuna girmiş galiba.
E evet, evet abi.
Yani bugün bugün yaşanmış belki de bu.
Evet.
Ona mı?
Bir şey söylemek istiyorum.
Oo, o neydi?
A!
Direktmen niye oraya gidiyorlar?
O
A! A!
Bir şey diyeceğim, üç yüz altmış metre render olmaz abi.
Almaz. Nereye alıyor? Biz göremiyoruz zaten.
Bir dakika. Hesap full beyler. Hesap full.
Abi bu <chuckles> Bak dediğin olmuş ama.
Bak sağ altta durduğunu gördüler.
Tam
A!
yüz saat şey abi. <chuckles> Geliştirmişler iyice. <chuckles>
Abi bu arada şu an hala emin değilim. Belki render bug'ı falan bir şey.
Yok abi ama durduklarına falan çok emindiler o tepede yavaşladılar filan.
Allah Allah. Ciddi mi ya?
Evet.
Bak bence abi bunda yoktur.
Lütfen birisi duyuru atmasın.
Takım iki, iki numarada vardır.
Bunda da var gibi ya.
Lütfen birisi duyuru atmasın.
Anlarız şimdi ya. Bu yine girerler ya.
Bu arada Lev'nin dediği çok doğru. Bu açmamış olsa bile takımdan birisi info dağıtıyor olabilir hile olup.
Evet, yese yese on gün ban yer abi bu.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bu arada o çok popüler bir olay. Değerli hesap hile kullanacaksa yan hesabını açtırıyor arkadaşına ve ona info dağıtıyor.
dört numaranın hesabı bir tık boş gibi.
Evet bak iki dolu,
Bak arabayı da sürüyor.
Arabayı da o sürüyor.
dört boş.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Bu takım bu takım şüpheli.
<chuckles>
Bu takım bu takımı izleyelim.
Bu takım şüpheli arkadaşlar. Evet, arabayı hep dört numara kullanıyor. Dur bakalım arkadaşlar. Şu an detay detaylı incelemeye aldık.
O tepeye mi sürecek peki oğlum abi direktmen?
Peki bir şey soracağım. Acaba hiç müfettiş yok mu şu anda, yoksa şurada müfettişin geldi bizlere gel yani bize gelen uyarısı mı kapatıldı oyunda artık?
Desen mesen istiyor abi.
Bence yoktur şu an.
Bence de yok.
Onu kapatmazlar.
Arkadaşlar bizim çektiğimiz saati göstereyim size hemen. Belki o sebepten yoktur harbiden. Bizim bu videoyu çektiğimiz saat sabah, pazartesi sabahı sıfır altı. Daha karga bokunu yemedi.
Belki şey olabilir abi.
Heh.
Biz birkaç videodur şey diyoruz ya, hani duyuruyu erken yollamayalım, biraz izleyelim falan.
Ya öyle, evet, o da olabilir, doğru.
Evet. Abi direkt mi gidiyorlar abi?
Çünkü
Tam burada ses vardı da.
Abi ne oluyor?
burada ne oluyor?
Buna ne oluyor? <chuckles> Niye burada üçüncü dünya savaşı?
Ben size bir şey diyeyim mi? Bunlar probot.
Evet.
Aa değil lan, değil.
Aa bunlara bayıldılar.
Değil abi değil değil.
Ha, değil.
Hepsini baydılar çünkü. <chuckles>
Abi geldi şimdi kararını ver.
Çok zor bu.
Ben önlem amaçlı arkadaşlar. Zaten yemeyecek. Önlem amaçlı efendim.
Ama vardı yani. Bir şey var abi bunda ya.
Vardı ya, bence vardı yüzde yüz.
Var var.
Bak emin ol, emin değilim ama sonuçta bir şüphelendik.
Ya bunda değilse bile
Hile ise yiyecek zaten arkadaşlar. Bizim buradan reportlamamız da sistem hile var mı diye arkadaşlar yapay zeka kontrol ediyor. O üçüncü parti yazılımı algıladığında biz bildirmiş oluyoruz ama sistem yine o üçüncü parti yazılımı algılamazsa zaten bana atmıyor yani.
Bu arada o az öncekinin hakkında abi
Ön plana alıyor gibi bir şey.
Ve
yorumları çok merak ediyorum. Okuyacağım onları tek tek.
evet, bu arada kesinlikle aynı fikirdeyim Bulut.
<chuckles> Çok merak ediyorum onu. Ne yazacaklar bakalım.
Arkadaşlar yorumlara inmişken birer like atmayı unutmayın. Seri bombastik ilerliyor gerçekten. Bak duyuru duyuru duruyormuş, onu anlamış olduk. Ee, ne derler ona? Bir öncekiyle ilgili lütfen düşüncelerinizi yazın.
Ha?
Lütfen.
Aşırı merak ettim ne diyecekler. Ha?
Bir tane
Bu is, is,
<chuckles>
şey var.
Oturuyor abi karşında.
ismin çıkma ismin çıkmadığını da biliyor.
Değil şortu falan var. Hesap çok nadire.
İsmin çıkmadığını biliyor. Hesap bayağı iyi. Tamam kralım, tamam. Tamam. Tamam, tehlikenin içinden geldim.
<chuckles>
Tehlikeli. Ne yapıyor bu diyor bak.
Tamam kardeşim.
<chuckles> Ne yapıyor bu diyor.
Hı.
<laughs> Oğlum tamam.
Şov yapıyor. <chuckles>
Tehlikesin sen, tamam. Sen tehlike olmaya devam et, ben bir kaçtım.
<chuckles> Yanındakinin gelip bakması çok komik diyor.
<laughs>
Ne yapıyor bu? <chuckles>
O, sen emojiye devam et, ben geleceğim birazdan. Oo, kalan üç. Birinci şahıs.
Birinci şahıs.
Aa tekli.
Tekli.
Solo. <chuckles> Bekle.
Skin kötü. Ya atma be kralım.
Binbaşı izliyor.
Atma be. Atma be. Abi hareketi görelim sonra atalım lütfen. Tabi siz benden önce görmüş olabilirsiniz de o ayrı mesele. Zıplayarak infolar alınıyor yani.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Şey de çok komik değil mi? Sen burada inceliyorsun ya şimdi.
Evet.
Ama sana bir dedektif geldiğinde hileymiş gibi davranmaya çalışıyorsun ya.
<laughs> Ya oğlum.
<chuckles> Evet evet çok komik.
Bu arada biz o, o video olmadı biliyor musun, o gameplay? Arkadaşlar biz bundan, evet biz bir on beş yirmi gün önce öyle bir vaka yaşadık.
Ha, olmamış mıydı?
Ben inanılmaz roleplay'ler falan yaptım böyle hileymişim gibi. Levin ondan bahsediyor, biz sonra öldük. Maç çok iyi geçiyordu. Ortalarda öldük. Sizi tatmin etmez diyor maç. O maçı atmadık. Sonra üzerine winli bir maç attık.
Çok komikti ama ya.
Bu çok komik olay abi.
<chuckles> Trollüyor böyle. <chuckles>
<laughs> Duvara falan bakıyordum böyle bilerek.
<chuckles>
Şöyle arkadaşlar. Bu hile değil bu arada bu adam.
Evet.
Ee, şimdi diyelim ki mekandaki adamların durabileceği yeri biliyorum ya, sesi de duyuyorum.
Bu tertemiz abi.
Uzaklaşıp oraya duvardan bakıyordum böyle hile sansınlar diye.
<chuckles> A, aynı adam
<chuckles> Salar bu arada yani abi seni istiyorsan.
Bak ben dedim oğlum geleceğim diye, sen emoji yap ben geleceğim demiştim.
geldi yine.
Oha harbiden git geldin geri.
Ya.
<chuckles> Bu hile olabilir mi bu arada?
<laughs>
Bu da iki kere attı şimdi ne alaka? <chuckles> Bunda bir sıkıntı var.
Oğlum ben dedim size geleceğim diye. <laughs>
Nasıl yaptın abi bunu?
E dedim arkadaşlar, demedim mi? Geri sarı bakın vallahi dedim.
A! Adamı salsana abi.
Bak gördün mü? Bak ne oldu? Emoji yapmayı bitirdi. O sırada biz gittik. İki farklı kişi daha inceledik. Bak rotasyon zamanları geldi, geri döndüm. Şimdi izleyeceğim.
O on numara dedektifsin abi var ya.
Farkındaysan bak sen gelmeden çıkmadılar. Seni bekliyorlardı.
Evet, şimdi, şimdi izleyeceğim arkadaşlar. Orada bir bekleme süresi vardı. Alanı bekliyorlardı. Bir emoji yapıyordu arkadaş. Emoji saati gelmişti.
Sen bunu nasıl yaptın ya?
Ya rahat olun oğlum.
Sen nasıl bir adamsın abi?
Sadece sadece rahat olun.
Nasıl yaptın bunu harbiden?
Sen nasıl bir adamsın lan, küfür eder gibi ne diyorsun?
Hayır abi.
<laughs> Sen nasıl bir adamsın?
Zamanı dodge'ladın abi sen az önce.
Şey gibi oldu bu. Ülkede herkes gergin diye bir video var ya böyle. Adam şey diyor. Evet sayın bilmem ne vekilleri. <laughs> Zaten ne dik dik bakıyorsun hayırdır?
<chuckles>
<laughs>
Gergin abi ülkede herkes ama yani.
Kralım sen git bir oraya bir vur. Bir spreyini görelim. O kadar emojini gördük. Bir gameplay'ini görelim senin.
Geri geleceğim sonra. <chuckles>
Hesabın sağlam. Emojilerin sağlam. Tamam. Spreyine bir bakalım. Susturucu kullanıyorsun M dördünde. M dördümde susturucu kullanmıyorum baba. Sık bakayım ona. Kralım kolay gelsin. Kralım kolay gelsin.
<chuckles> O neydi?
Kolay, e, o emojilere bir önem, emojilere verdiğimiz özeni biraz düşürelim. Biraz ar- şeye girelim abi. Antrenman sahasına. Duo rank.
A, sağda adam var bilmiyor.
Oo, oo, bu vermiştir infosunu.
Ha, biliyormuş.
Bunda göründü.
Bakmıyordu da.
Bu bu Cihan abi olabilir mi ya bu arada?
<laughs>
<laughs> Olamaz, şey full değil bu.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Çıkabilir ya Cihan abi biraz. Dakikası olsa.
Aa bak şu arkadaşlar, şu şey. Takım arkadaşınıza da basabiliyorsunuz bunun. Tövbe estağfurullah. Takım arkadaşınıza da, da cam basabiliyorsunuz. Takım arkadaşınızla ikiniz yan yana da cam basabiliyorsunuz.
Bir de da daha
Ve daha hızlı oluyordu
Ve
hızlı basıyor
galiba abi.
daha aynı anda basarsanız daha hızlı basıyorsunuz falan filan gibi olaylar var.
galiba.
Yeni geldi. Bu güncellemeyle geldi.
Ha, basmaya gidiyor galiba.
Bu basmaya gidiyor abi.
Bakın arkadaşına gördüğünüz gibi cam basacak şimdi.
<chuckles> Şu an arkadaşlar basmaya
Arkadaşına bas
Bas,
çalıştı.
basmadı.
basılmıyormuş dedi, geri geldi.
<chuckles>
Galiba şuradan sonra basılmıyor olabilir. Yine bir denedi ama. Bak bu arada şey, farkındasınız arkadaşı pembe giyinmiş. Hani belki manitalar. Belki manita olabilir.
O olabilir.
Sağın görecek, sağın görecek. Sağ... Kralım kolay gelsin.
Sağı bilmiyor. Temiz. Temiz. <chuckles>
Yengenin bir hatası yok ama onu söyleyeyim. O yatıyordu, sen işi verdin. <laughs> Evet. Bir solo maç arkadaşlar. Maskaramız var.
Bura nere? Nereye atlanmış?
Bu şey değil mi ya?
Ee...
Milta Power'ın
Oo.
O! Niye buraya atlanmış? <chuckles>
Hı?
Skinler güzel. Barrel'da da önemli bir skin var. Ee, tren seyahatiyle gelinmiş bir nokta olabilir mi diye düşünüyorum şu an.
Bence <chuckles>
Oyunun en başı olduğu için bence hemen tren gelmez abi buraya.
Bence moda atlayıp öldü, buraya atladı.
Ee...
Ha, evet, onu diyecektim.
Sakin oynuyor şu an. Kill de alamadı.
Hmm. Bu kask ne peki?
Bas.
Güzel.
Dallı budak, dallı budaklı kask. Duyurumuzu atalım. Bir şey görmedik zaten. Görmeyeceğiz de. Belli ki öyle hissettim şu an.
Bu burada bayağı takılacak abi böyle.
Ne oluyor?
Lootlanıyor baksana.
Alanı bekleyecek.
Aha, bir heyecanlandı. Şeyi arıyor.
Ne oluyor? <laughs>
Evet.
Emoji arıyor.
<laughs> <chuckles> Al işte bak sabah sabah inanılmaz abi.
Eyvallah.
Ya çok üzücü ya.
Arkadaşlar şu an pazar bak. Bak pazartesi, hafta sonu değil, tatil günü değil. Şu an iş günü ve okul günü. Ve saat sabahın altısı.
İnanılmaz gerçekten ya.
Gerçekten inanılmaz.
Abi şu olunca çok üzülüyorum ama şu an ya.
Evet. Biz
Gözükmüyor ya.
Göremiyoruz ya.
arkadaşlar isim çıktığı anda Levni arkadan açıyordu abi şeyi. Hemen hemen buluyordu kim olduğunu.
Sistemi açıyordu ama. <chuckles>
E, buluyorduk abi filan.
Abi hemen G B T yapıyordu biliyor musunuz? iki dakikada G B T yapıyordu.
Hı?
Şey böyle laptop açıyor abi kapağı doğru.
Az önceki
Her şeye bakıyor işte,
İzliyor.
kişiyi de buldum da abi.
sicili var mı, askerliğe gitmiş mi?
<chuckles>
Kralım bize şov yapıyorsun. Arap geldi. Kralım kolay gelsin, seni seviyorum. Teşekkür ederim selam için. Tatlısın. Solo oynuyorsun, o biraz üzdü yalnız ya.
Pompalı tehlikeli.
O ne oğlum? Adam oğlum adamı sildi.
Onu adamı sildi abi.
<laughs>
Hı.
<chuckles> Adamı niye sildi abi? Adamın hesabı ban yedi abi.
Arkadaşlar bu silah o kadar güçlü ki adam adam adama delete tuşuna bastı bak.
Gitti adam abi.
Adamı sildi yani ya.
O nasıl oldu abi? <chuckles>
Hı.
Duyurumuzu atalım, buradayım diyelim. Temiz muhtemelen.
Pompalı kaldırılsın abi. <chuckles> Ne olur.
Abi çok güçlü. Ben o sesi duyduğumu oynayamıyorum arkadaşlar adama.
Bak adam ne oldu sandığa dönüştü.
İğrenç, iğrenç bir şey. İğrenç. Acaba şu an şeyi düşünme. Gerçi bir tane şüpheli gördük. Acaba yeni modda...
Gördük abi.
Sen gördük. Kill sayıları da anormaldi. Enteresan. Ne oluyor abi? Oy oy oy.
<chuckles>
Oo.
Bir şarkı eşliğinde öldü bak bak. Şarkıya bak. <chuckles> Sanatsal öldü.
Hı. Arkadaşı kaldıracak bunu.
<laughs>
<chuckles> Bak böyle bir sahne görüyor şu an orada sandık olarak. <chuckles>
Ne, ne oldu bu saniye niye ilerlemiyor?
Biz sanat izliyoruz yani o yüzden. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Yazı da çok komik gelmeye başladı. <laughs>
Başları geliyor.
Başım izledi şey bu.
<chuckles>
üç nokta sekiz güncellemesinde pazartesi sabahı altı sularında bir P U B G Mobile oyuncusu oyuna girmişti. Amacı sadece eğlenmekti fakat kutuya dönüştü. Evet, görüyorsunuz.
<chuckles>
Kutuya dönüştü. Arkadaşlar ben bug'a girdim ya.
Of.
İncelemeyi bitir demek zorundayım. Devam ediyoruz dostlar. Gelsin abi sıradaki. Abi o neydi acaba? Full hesap neydi ya? Maskaralar, buz A K'ler.
O sıkıntı.
Kesin hile abi ya.
Ya o arkadaşı ya da onda bir şey var. Var orada bir şey.
Oo, birinci şahıs duo kasılıyor lan birinci şahıs.
<chuckles> Birinci şahıs kılıç şekilde.
Lan birinci şahısta da şunu kullanınca midem bulanır. Lan kullanamıyor bak, gördün mü?
<chuckles>
<laughs>
Atamadı. <chuckles>
Abi o ne, oradan bir şey uzuyor. Bak bak bak.
<chuckles>
Bak. <laughs> Kullanamıyor.
Harbiden kötü bir yerden çıkıyor.
Of ne güzel izliyor. Suyun kalitesi çok iyi lan. P U B G Mobile iki mi geldi?
Evet.
<chuckles>
<laughs> Öyle şeyler atıyorlardı eskiden. P U B G Mobile iki. <laughs> Şunu at bakayım bir daha. Bak bir şey çıkacak bak şimdi. Atmıyor neyse.
Vazgeçti. Kullanamıyor ki abi.
Silah aldı eline. Hmm.
Hı. Orayı istiyor.
Ses oradan gelmiyordu ama niye oraya açtın?
Vazgeçti.
Random açmış olabilir.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Oha ne oluyor?
Ne yapıyorsun ya? Oha!
O iki uçtan yakaladı.
Öldü.
Of.
Güzel.
Birinci şahıs hard teması. <chuckles>
Çok sabit.
Bu bizon ne güzel silah abi.
Sa Sabit eğim. Arkadaşlar bu benim Valorant'taki nickim biliyor musunuz? Sabit eğim.
Hı?
Ç- çalabilirsiniz. Oynamıyorum artık Valorant. Bayağı da... Luzi beni kanser ettiği için oynamıyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Hayır ya.
Luzi beni bak yemin ettirdi bana geçen yıl. Rank kasıyorduk. Yüce olmuştuk en son. Bana yemin ettirdi, oyunu sildim.
Doğru. <chuckles> O ne? Çok kararlı bir şekilde bomba var diyor lan.
<chuckles> Orada kafa çıktı.
Tecrübeli bir birinci şahıs oyuncusu abi.
Bomba var <unintelligible>
Çok uzun süre birinci şahıs oynamış.
Evet.
Angel'dayız. Kalpli çanta. Aa, çantaya bak. Ne güzel lan çantası. Lan böyle bir çanta oyunda var mı ya?
İlaç kutusu gibi.
Ben ilk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm.
Ben ilk defa gördüm ha böyle bir çanta.
Güzelmiş bu.
Arkadaşlar böyle bir çanta gördünüz mü daha önce ya?
Küçücük. üç seviye mi o?
Yok. Bir seviye falandır ya.
Ha.
Ki bu.
Lan oğlum bir seviye halini tanımıyormuşuz. Tamam tanıdım ben şimdi bunu.
<chuckles>
Bir seviye halini hiç görmemişiz ki. <laughs>
Hı?
Evet. <chuckles> Güzelmiş ama. üç oldu sanki.
Evet. Kralım sen ne yapıyorsun? Bir bak bakalım bir çevreye. Nasıl bakıyorsun bir görelim. Herkes duyuru attı gerçi, çaktırmaya da bilirsin de.
Az önce adam sıktı.
Bir bak bakalım bir çevreye, bir bakın bakalım. Nerelere bakacaksın? Ne yaptı sen? Ne oldu sana? Ayarı yaptın galiba.
Of ya, dedektifler geldi. <chuckles> Küstü orada.
Hı?
Evet.
Aha. Açacak şimdi, ayarı yapmış harbiden.
Tamam. Tamam, her şey normal. Evet, çantayı tanıyorum arkadaşlar. Bir seviye halini ilk defa görmüşüz, onu fark ettik. Ee, Probot.
Öldü. <chuckles>
Hı?
O bir o bir probot.
Vazgeçti.
Bu arkadaş bir eğim atsın bakalım bir yerlere bakalım. Akreple vurdu lan adamı. Evet, görünüyor zaten adam şu an. Bayağı görünüyor şu an probot.
Göründüğü hâlde görmüyor galiba.
Göründüğü halde görmüyor mu ya da arkadaşına mı salıyor?
Sa
Bana en çok bir arkadaşında var abi.
Salmış.
Evet.
Salmış salmış. Yo. <chuckles>
Arkadaşı bir görev falan mı yapıyor ya? Akreple vuruyor falan.
Salmış.
He.
Silah uzmanı. Silah uzmanı yapıyor olabilir bak. Ulan zamanında şu ünvanların hepsini yapıyordum ya.
Olabilir abi tabancayla falan.
Evet, videon da var abi. <chuckles> Videolar var yani.
Evet. Nasıl sarıyordu arkadaşlar ya ünvan kasmak. Ne oluyor burada?
Ne oluyor abi burada?
Bakışma yaşanıyor balkon. Karşılıklı.
Ya öbürleri de pusuyor abi solda. bir ile üç.
Bu ne abi? Oo, oo, çok kötü.
Abi işte bak bunlarla uğraşıyoruz ya. Baksana şuraya. Sıfır ses.
Biz bu ara şey diyoruz işte abi nerede
Bu
Abi bu bu nasıl bir motivasyon?
bu adamlar ya?
Saat sabah altı buçuk kanka, uyuyor musunuz buraya geçip ya?
Hareket etrafa bile bakmıyor gözden. Hiçbir şey yapmıyor.
Oo, bu inanılmaz.
Birinin loot'u da yok abi. Modda ölmüşler.
İnanılmaz arkadaşlar bu.
Bu iğrenç bir şey bu. <chuckles> Bunu yapmayın.
Nasıl dayanıyorlar ya?
<chuckles> Yapmayın bunu ne olur.
Ya yapın da sabah saat altı buçukta yapmayın. <laughs> Yine yapın.
Düşünsene abi giriyorsun o eve. Oraya doğru geliyorsun. Hiç haberin yok.
Oo, sana bir şey diyeyim mi? İnsanı hoplatır yemin ediyorum.
Hoplatır vallahi hoplatır.
Allah hoplatır.
Bentley ile geziyoruz.
Araba çizmek istemiyor galiba.
Hı.
Evet. Duyurumuzu atıp kaçalım. Bu arada yine güncellemenin ilk haftası olduğu için hile kullanımında gözle görülür bir azalma var. Onu da kabul edelim.
Evet.
Bir önceki güncellemenin ilk haftası yine çekmiştik. Yine böyleydi. Ondan on gün sonra çektiğimizde her üç bastığımızda bir hile geliyordu. Şu anda hileler tam olarak güncellenmemiş.
Kıyamet kopuyor bu abi. <chuckles>
Adminler deniyor galiba sadece. Hile, hilenin ad, hileyi yapan adminler var. Onlar test ediyor, piyasaya sürecek arkadaşlar birkaç güne, belli o.
Diğer videoda şov olacak abi büyük ihtimalle.
Diğer videoda şov olacak.
İzleyeceğiz.
Diğer izleme videosunda.
Neler çıkacak kim bilir. <chuckles>
Ama burada çok enteresan bir şey var. İnanılmaz dolu bir hesap. Aşırı şüpheli bir hareket yaptı. Abi siz ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor burada?
Rank. Rank yapılıyor burada. Biraz fazla ciddiye almıyor musunuz ya?
Ölüyor. <chuckles>
Hı.
<laughs>
Canlandı. Sabit hâlâ. Abi bu nasıl bir <chuckles>
Can yenilemeden de puan geliyor. Galiba onunla uğraşıyorlar bir yandan. Abi adamlar emek <laughs> veriyor abi, inanılmaz.
He, onu da almaya çalışıyor. <chuckles>
Vallahi inanılmaz, helal olsun. Devam. Beşene galiba bu yine. Ana mekanı değil ara mekanı atlıyorlar. Trenin, tren de tam geliyor. Bin git. Bin git, hiç uğraşma. Binip gitmedim, ben kaçtım bro. Binip gitseydin çok eğlenceli bir adam olduğunu düşünürdüm senin. Abi yine beşene. Çok enteresan.
Sevi seviyorlar beşeneyi.
beşene çok popülerleşti ha.
Evet. <chuckles> Korktum. <laughs> Bir anda girdi ya.
Temiz bu arada.
Ama direkt mi araştırıyorlar?
Abi bir de şey var. Bugün sizin ilk günü ya yine. İkinci günü ya.
Evet.
Beşinci daha kolay Fatih olunuyor ya. O yüzden kasıyorlar.
Adamda hiçbir şey yok oğlum. Güzel.
Oğlum arkadaşını versene. O üsttekini görmediler bu arada abi.
Üstte adam mı var?
Evet, balkonda adam vardı ya.
Ben görmedim. Ben de görmedim ki ama. <laughs>
Ben de görmedim bu arada onu.
<chuckles>
<chuckles> Onu ben de görmedim. Ha, solda.
Gördün mü abi doksan metre?
Aa, abi yine beşene. Vay anasını ya. Neymiş?
Resim geldi abi.
Çok enteresan.
Sen onu biliyorsun ama yani. <chuckles>
<laughs> Kötü bayıldı da. Arkadaşı halleder ya.
Ama onu biliyordu yani.
Beni bakladı giderek.
<chuckles> Niye böyle geç Bak bir saniyeden bug'ladı.
Görüyor musun? Bak bir saniye sonra ölseydi.
<chuckles>
Seni ben ızdıraptan reportlamak istiyorum da neyse, görevimi kötüye kullanmayayım ya. Bir saniye sonra ölseydin geçebilecektim. Şöyle bir bug çıkmış arkadaşlar, yine adam ölünce o saniye donuyor. P U B G Mobile muhtemelen bunu fixler. O zaman son bir tane daha bakalım. Ondan sonra bu bölümü son diyelim ve tam on gün sonra bir tane daha çekelim. Şu elli yedi saniye biz bekleriz arkadaşlar. Bunu da biz bekleriz arkadaşlar. Siz sıkılmayın, tamam. Ahmet kes hadi kes.
Hı.
Hmm, buna niye işleniyor diyor lan?
İnceliyorlar abi.
Arkadaşlar bu o hesabı dolu olan kişi bu arada bence.
I D'si de var.
O, evet.
Bu bence o. I D'yi niye veriyor bize?
Bakayım mı abi bir?
beş yüz on beş sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz.
beş yüz on beş.
sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz. beş yüz on beş sıfır üç doksan dokuz yirmi beş yirmi beş.
Aa, harbi o hesap galiba.
Bu değil ya. Bu ne oğlum? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Değil bu.
Lan ne oluyor? Cin hesabı bulduk.
Ben de başka hesap çıktı.
Dur.
Sen yanlış yazdın abi. Ters yazdın sen.
beş yüz on beş sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz. beş yüz on beş sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz. beş yüz on beş sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz. beş yüz on beş sıfır üç sıfır üç yirmi beş doksan dokuz.
yirmi üç. Tamam.
Rexona. Bakalım bu hangi hesap? Bu hangi hesap ya? Allah Allah. Bu, bu o olmayabilir bu arada ya. Step öyle değildi. Tamam. Ben yanılıyor olabilirim şu anda. Onda niye işleniyor dediğini anlamadım sadece. Olabilir bu arada. Çünkü başka birini raporlamadık. Raporlamadık galiba.
Raporlamadık abi. Oradaki seti farklıdır belki.
Arkadaş
Lobide değişiyordu ya.
olabilir. Bakalım. Geri dönüşten görürüz zaten. Devam. Yine Livik'teyiz ve yine birinci şahıs. Abi yok, üçüncü şahıs.
Ha, değil.
Üçüncü şahıs arkadaşlar. Hmm. Peki. Arkanda Axis var.
Umurunda değil. <chuckles>
Boto arkasındaki. Ses kasmıyor.
Kulaklık yok.
Çok garip bir oyuncu ya. Vallahi garip bir oyuncu arkadaşlar. Kendini kaldırıyor lan. Aha.
Arkadaşı da bayıldı.
İntikamını alacak mı?
At oraya bir bomba, hiç uğraşma. Peki sen bilirsin. O ne?
Oo. <laughs> O niye hep kaçtı peki arkada?
Adam... <laughs>
<chuckles> Adam arkaya doğru gidiyor.
Ya şu müzik eşliğinde izlediğimiz şeylere bakın arkadaşlar, inanılmaz. Her neyse, yine enteresan bir bölümdü dostlar. O konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Orada bir render bakımı oldu, ne oldu? Biz çok çok net anlayamadık o kısmı. Yüzde yüzde emin değildik ama şüpheli, tabii şüpheli. Baktığın zaman şüpheli. Yorumlarınızı lütfen yazmayı unutmayın.
Başvuru.
Çıkmadan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yani tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.